Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte bu dersimizde either, neither, so, nor ve too kalıpları üzerinde çalışacağız. Bu kalıplar kısa cümle kalıplarıdır. Nerelerde ve ne tarz cümlelerde kullanırız? Ayrıca cümleye ne tarz anlamlar katar? Tüm bu detayları bu dersimizde görebileceksiniz. Daha fazla zaman kaybetmiyor ve hemen dersimize başlıyoruz.
İngilizce'de bir konuşmacı tarafından yapılan olumlu cümleye ikinci bir konuşmacının durumu da uyuyorsa ve hemfikir olma, onaylama varsa so yapısıyla kısa cümleler kurabiliyoruz. Kısa cümlemizi kurarken en başa so getiriyoruz. Hemen arkasından da yardımcı fiilimizi getiriyoruz. Fakat bunu neye göre getireceğiz? İlk kullanılan cümlenin yardımcı fiilini yakalayacağız. Zamanını ve yardımcı fiilini yakalayacağız. Onu buraya getireceğiz. Daha sonra da özne getirilecektir. Fakat özne ve burada kullanılan yardımcı fiil birbirleriyle çelişmemeliler. Uyumlu olmalılar. Örneklerde bu durumun nasıl olduğunu göreceksiniz. İlk örneğimize bakalım. I'm excited about the wedding. İkinci konuşmacı so am I diyor. Birinci kişi ne dedi burada? Düğün hakkında veya düğüne dair heyecanlıyım. İkinci konuşmacı ben de derken nasıl bir yapı kullandı? En başa so getirdi. Daha sonra burada kullanılan yardımcı fiili aldık ve I öznesiyle uyumlu hale getirdik. I is almaz biliyorsunuz. Are almaz. Am I şeklinde ters yazarak kullandık. Am önde, özne arkada ya da zamir arkada. Burada da aynı şekilde söylemiştik. Önce yardımcı fiil, sonra özne gelecek demiştik. Durum buraya uymakta. Jenny's invited Martin to the party. Jenny, Martin'i partiye davet etti. Burada kullanılan zaman present perfect tense'tir. Has artı ed takısı görüyoruz. Dolayısıyla ikinci konuşmacının cümlesinde de bu yapı kullanılmalı. So'dan sonra öznemiz Mark olacağı için has geldi. So has Mark şeklinde bir onay cümlesi daha getirdik. Mark da demiş olduk. I like this song, so do I. Ben bu şarkıyı seviyorum. İkinci konuşmacı ben de derken burada kullanılan geniş zamanı kullandı. Geniş zaman do does yapısı alır. Özneyle uyumlu olansa do'dur. So do I şeklinde cümlemizi kurmuş olduk. I'm going to have tea. Ben çay alacağım diyor birinci konuşmacı.
Am is are going to yapısını görüyoruz. İkinci konuşmacı ben de derken so am I şeklinde yanıt veriyor. Philip will pass the exam. Philip sınavı geçecek. And so will you. Ve sen de, yani sen de sınavı geçeceksin diyor. Zaman aynıdır. Özne you olarak yeni bir özne halinde yazıldı. They were waiting for you. Onlar seni bekliyorlardı. So was she. O da bekliyordu. Öznemiz değişmiş oldu. Yeni cümlenin öznesi she'dir. Tüm cümlelerin özneleri, yeni özneleri en sonda yazılı. Görüyorsunuz. They were waiting for you derken kullanılan zaman was were artı ing, yani past continuous tense'ti. Burada da was olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar, ilk yaptığımız, ilk kurduğumuz cümleler hep olumlu cümlelerdi. İkinci olarak so ile kurduğumuz cümleler de yine olumlu yapıdaydı. Olumsuz bir cümleyle hemfikir olmak istediğimizde bu yapıyı kullanamıyoruz. Bu yapıda ilk cümlenin olumlu olma şartı var. Olumlu cümlelere hemfikir olma, onları kabul etme sadece so am I yapısıyla yapılmaz. Bunun dışında sonu too ile biten ifadeler kullanabiliyoruz. Aslında son derece basittir. So am I'daki gibi ters çevirmek yok. I am diye söylüyoruz. Sonra da too getiriyoruz. Örneklerimiz var. Tabii bu kısım, bu kısım zamana göre çekimlenecektir. Onu da unutmayalım. Hemen örneklerimize geçelim. Oliver lives in Leeds. Geniş zamanda bir cümle, S takısı var. Oliver nerede yaşıyormuş? Leeds. Leeds'te yaşıyor. Alex does too. Alex de yaşar. Ne yaptık? Alex dedikten sonra uygun olan do değil does'dır dedik ve buraya getirdik. Son kısımda ise too sözcüğünü kullandık. Peki sadece yardımcı fiili mi getirebiliyoruz bu yapıda? Hayır. Olduğu gibi cümleyi aynen getirip sonuna too da bırakabiliyoruz. I'm hungry, ben açım. I'm hungry too. Ben de açım. I'm from Sakarya, I'm from Sakarya too. Ben Sakaryalıyım, ben de Sakaryalıyım. Bu tip şek-, bu tip cümlelerde ilk cümleyi aynen getirip too da bırakabiliyoruz sonuna. Yani iki çeşit kullanıma sahibiz. Tercih sizin. Bir örneğimiz daha var, ona geçelim. She's been to Spain. O İspanya'da bulundu. I have too. Ben de bulundum. Ne yaptık bu defa? Sadece yardımcı fiili kullandık ve arkasından da too sözcüğünü getirdik. Olumlu cümleleri bu şekilde onaylayabiliyor veya benzer durumları bu şekilde ifade edebiliyoruz.
Olumlu bir cümle ile hemfikir isek me too dememiz yeterlidir. Ben de anlamında. Daha önce gördüğümüz so ile başlayan yapıları veya direkt özne ile başlayan yapıları kullanmasak da olur. Me too daha yaygın bir ifadedir ve genellikle konuşma İngilizcesinde üç yapı arasında tercih edilen budur. Me too yapısı. Dolayısıyla so do I, so am I veya I am too, I have to, şu kısımlar değişebiliyor biliyorsunuz. Bu yapılardan daha ziyade me too'yu tercih edebilirsiniz. Olumsuz bir cümle kurulduysa ve bu cümleyle hemfikir olma, benzer bir durumu belirtme söz konusuysa şu sözcüğü tercih ederiz. İki okunuşa sahiptir. Neither ve neither. İki okunuş da doğrudur. Bu sözcükle ikinci kısa cümleyi oluşturabiliriz. Alternatifi ise nor şeklindeki kısa sözcüktür. Fakat neither daha yaygın bir kullanımdır. Bundan dolayı biz örneklerimizi daha çok bu sözcüğe göre yapacağız. Sıralanış aynen so'nun sıralanışı gibidir. Yardımcı fiil ters dönecektir. Yani özneden önce gelecektir. Fakat bir şeye çok dikkat etmemiz lazım. Tüm cümlelerde bunu göreceksiniz. Eğer buradaki yardımcı fiil olumsuzsa, ki öyle olmak zorunda neither için, ikinci cümlede biz neither kullandığımız için burada olumsuzluk eki kullanmıyoruz. Buradaki N harfini not ekinin bir parçası olarak düşünün. Aynı şey nor sözcüğü için de geçerlidir. Dolayısıyla kısa cümlemizde kesinlikle olumsuzluk eki getirmiyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. She doesn't eat meat. O et yemez. Neither ya da nor does he. O da yemez. İki kullanım da doğrudur. İkisinin kullanımı da birebir aynıdır. İster başa neither getirin, ister nor. Fakat daha önce de belirttiğim gibi yaygın kullanıma sahip olan neither'dır. I can't sing. Ben şarkı söyleyemem. Neither can I. İkinci konuşmacı ben de söyleyemem anlamında bunu kullanıyor. Nor can I yine doğru bir ifadedir. Olumlu yapıyla kullanıyoruz. Şu kısım olumlu görünüyor. I haven't seen that film. Ben bu filmi görmedim. Bir başka kişi ben de görmedim demek istediğinde neither have I diyor. Şu ana kadar kullandığımız tüm cümlelerde özneden sonraki ilk cümlede özneden sonraki zamana ve yardımcı fiile dikkat ettik. Aynen devam ediyoruz. Present perfect kullanıldığı için biz de burada present perfect tense kullandık. His sister can't drive and neither can he. Onun kız kardeşi süremez, araba süremiyor. O da süremiyor.
Joe can't speak German. Joe Almanca konuşamaz, konuşamıyor. Neither can Megan. Megan da konuşamıyor. Ahmet doesn't understand Chinese. Ahmet Çince anlamıyor. Neither do I. Ben de bilmiyorum. Ahmet Çince bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Neither yapısıyla aynı anlamda kullanılan farklı bir yapımız var. Either yapısı. Either yapısının en önemli özelliği şudur. Önüne olumsuzluk eki gelecektir. Not sözcüğü gelecektir. Either diye de okuyabiliriz bu sözcüğü. Her iki okunuşu da doğrudur. İlk örneğimize bakalım. I'm not tired. İkinci konuşmacı da I'm not either diyor. İlk kişi ben yorgun değilim dedi. İkinci konuşmacı ben de değilim dedi. Zamana dikkat ediyoruz. İlk konuşmacının kullandığı yapı ikincide de aynen kendisini gösteriyor. I don't like this place. Bu yeri sevmiyorum. İkinci konuşmacı ben de sevmiyorum derken I don't either diyor. İlk cümle olumsuzdu ve geniş zamanda kullanılmıştı. İkinci cümlemiz de kısa ama geniş zamanda bir cümle. He doesn't understand Spanish. O İspanyolca anlamaz. O İspanyolca bilmiyor anlamında bir cümle. I don't either. Ben de anlamam. Yapı yine geniş zamanda. En sonda olumsuzluk eki. Hep olumsuzluk ekinden sonra ise either görüyoruz. Bakın either'lar hep not eklerinden sonra kullanıldı. Gelelim son örneğimize. I didn't see that play. Bu oyunu görmedim. I didn't either. Ben de, ben de görmedim anlamında I didn't dedik ve son kısmına da either getirdik. So, too, either, neither ve nor yapılarında mine, yours, his, hers, theirs, ours gibi possessive subjects veya possessive pronouns dediğimiz sözcükleri kullanabiliyoruz. Bu kısa yapılarda bunlar da gelebilir. My car is very old. Arabam çok eski. So is mine. Benimki de. Mine is too. Benimki de. Yapının hangisi olduğu hiç fark etmiyor. Tamamını da kullanabiliyoruz. Olumsuz bir cümle görelim şimdi. My phone doesn't work. Bu arada zamanlara yine dikkat ediyoruz. Buralarda kullanılan yardımcı fiillere ve zamanlara yine dikkat ediyoruz. My phone doesn't work. Telefonum çalışmıyor. Neither does mine. Benimki de çalışmıyor. Bu cümleyi eğer olumsuz ve either'la yapmak isteseydik yine yapabilirdik. O kullanımda doğru olurdu.
Bu son gördüğümüz örnekler ve açıklamalarla birlikte dersimizi tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Yepyeni derslerde yine İngilizce Video nokta com'da buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.